Koronavirüs tedbirleri kapsamında ziyarete kapatılan ve normalleşme süreciyle birlikte yeniden hizmete açılan Düden Şelalesi, doğal güzelliği ve serin havasıyla sıcak yaz günlerinde Antalyalıların ve turistlerin gözdesi oluyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi iştiraki ANSET tarafından hizmet verilen Düden Şelalesi'nde kapalı olduğu dönemde düzenli olarak çevre ve su temizliği, bakım ve onarım çalışmaları yapıldı.
Tamam. Şimdi geldiğinde beni
Pandemi döneminde doğanın kendini yenilediği, bunun da en çok Düden Şelalesi'nde göze çarptığını ifade eden Düden Şelalesi İşletme Müdürü Rıfat Ünal, doğa kendini yenilerken biz de suda ve çevrede temizlik yaptık. Şelaleyi saran bitkiler gürleşirken bir canlanma göze çarpıyor. Suyun temizlenmesi sonucu canlı türlerine doğal yaşam alanı hazırlanmış oldu şeklinde konuştu.